Merhaba Yaseminleaile. Şimdiden bayramınızı kutluyorum. Bayramlar umut etmek demektir. Umut etmek beklemek değildir. Umut etmek en umutsuz zamanlarda bile inancını kaybetmeden eyleme geçmektir. Kendini gerçekleştiren kehanete ilham veren, umut etmek ve eyleme geçmenin en güzel mitleri arasından hoş bir alıntıdan örnek vermek istiyorum. Efsaneye göre Pygmalion Kıbrıslı bir heykeltıraştı ve sonunda yaptığı fil dişinden kadın heykeline aşık oldu. Ve onunla evlenmek istedi. Tanrılara gece gündüz yalvardı, çareler aradı. En sonunda yaptığı iyiliklerin karşılığında tanrılar da dualarını kabul etti. Çare tanrılara yalvarmaktı belki de mitlere göre ama sadece mitlerde değil. Bilimsel araştırmalarda da umut etmek, harekete geçmek ve amaç konuları derinlemesine araştırıldı. Biyolojik saat konusunu belki duymuşsunuzdur. Ee, bu CurtRichter e, aynı zamanda altmış yılını e, Johns Hopkins Fakültesinde geçiren ünlü, öncü bir psikobiyologtur. E, yine tesadüfen başka bir konu araştırılırken, ara, a, asistanıyla araştırırken aslında deneyin amacı su sıcaklığındaki değişimlerin canlıların vücut dirençleri üzerindeki e, hareketlerini ölçmekti, dirençlerini ölçmekti ama deney öyle bir hale aldı ki daha sonra umut etmenin hareket bağlantısının ve amaçların birbirleriyle korelasyonunu fark ettiler. Konunun detayını merak edenler deneyi internette araştırabilirler. Umut etmek, e, eyleme geçirmek tabii e, trajik hikayelere de örnek olmuştur. Örneğin Guido'nun çocuğuyla yaptığı oyunlar toplama kampında Neşeli Hayat filminden izlemişsinizdir. Umut etmek, durduk yere eyleme geçmeden değil, bunu harekete çevirerek sadece kendisine değil, çocuğuna da ve etrafındaki insanların da yaşamını ne kadar etkilediğini, ne derece etki, e, kurtarıcı, hayat kurtarıcı olabildiğini biz bu filmde izledik ve gördük. Neşeli Hayat filmini mutlaka izlemenizi bu anlamda, bu gözle, farkındalıkla izlemenizi öneririm. Tabii sadece umut etmek e, Ve harekete geçmek, kendini gerçekleştiren kehanet olumlu anlamlarda gerçekleşmiyor. Bunu kötü anlamda da tabii e, kullanan insanlar var. Bunlardan biri de e, Goebbels'tır. Goebbels e, Berlin'e e, müttefiklerin içeri girene kadar e, maalesef Alman halkından Almanya'nın durumunu başarıyla e, gizlemiştir ve Yahudilerin ve diğerlerinin umutlarını yaptığı kara propagandalarla nasıl yok ettiğine ve insanların umutsuz hale getirilerek hayattan, dirençten, her şeyden nasıl vazgeçe, vazgeçebileceğini e, biz Goebbels'ın kara propagandalarından bütün dünya olarak e, şahit olduk. E, ve tarih kitaplarından yerini aldı. Ama e, kara propagandayı kullanırken arkası olmayan bir umut vermesi Almanya'da neye mal oldu? Yıkıma mal oldu. Ardı boş olan umutlar biliyorsunuz bir süre sonra gerçekler ortaya çıktığı zaman yıkıma neden olur. Burada biz umut etmek, eyleme geçmek e, derken pozitif bakış açısını aslında e, söylemek istiyoruz. E, Voltaire bunu şöyle özetler. Bir gün her şeyin daha iyi olacağını düşünmek umudumuz, bugün her şeyin iyi olduğunu düşünmek yanılgımızdır. Aslında bu, bu bir pozitif bakış açısıdır. Pozitif bakış açısı durumu pozitif yönlerinde, negatif yönlerini de görebilmektir. Pozitif yani artı yöne odaklanıp negatif, olumsuz yönünde de çözüm aramak, çözüm odaklı olabilmektir. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Oturduğunuz yerden yaptığınız umutlar daha sonra e, hayal kırıklıklarına neden olur. Yani umut etmek tek başına yeterli bir veri değildir. Mutlaka yaşama geçirilmesi gerekir ki yaşama geçirdiğinde bir süre sonra bu kendini yapılandıran, yani kendini gerçekleştiren kehanete dönüşüyor ve gerçekleşiyor. Değerli Yaseminleaile, amaç insanda umut etmeyi doğurur. Umutların gerçekleşmesi ise ancak ve ancak çabayla olur. Çabaysa daha sonra umudun yeşermesine yardımcı oluyor. Bu yüzden yaşamda herhangi bir konuda çabalamaktan yorulduğunuzda ve veyahut birileri bir gün sizi umut etmekten vazgeçirmek istediklerinde neden çaba gösterdiğinizi, yani aslında onun da kökü olan amacınızı hiçbir zaman unutmayın. Mutlaka her umudun bir amacı olmalı ve amacı olan umutlar, hedefi olan umutlar mutlaka hareketle, eylemle kendisini gerçekleştiren kehanete dönüşecektir.
Sevgiyle, umutla, hareketle, amaçlarınızı, yaşamdaki amaçlarınızı unutmadan el birliğiyle yaşayalım. Hoşça kalın, dostça kalın. Sizleri seviyoruz. Beğenilerinizi unutmayın. Bakın biz hedeflerimizi size anlattık. Hedeflerimiz daha çok insana ulaşabilmek ve bunun için çaba gösteriyoruz ve umudumuzla çabamız birbirine bütünlüyor ve bugünlere kadar geldik. Sizin de desteklerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın.